Efendim merhabalar. Bugün iki mevzuyu konuşacağız. Birincisi Kaşıkçı davası. Biliyorsunuz Kaşıkçı Suudi Arabistan Büyükelçiliğinde işlem yapmak üzere girdiğinde orada katledilmiş, cesedi parçalanmış ve Erdoğan bu davanın takipçisi olacağını çok sert bir dille ifade ederek arkasında duracağını söylemişti. Kaşıkçı davası Suudi Arabistan'a devredildi. Yani Kaşıkçı'yı katledenler Kaşıkçı davasının faillerini yargılayacaklar. Bu ne anlama geliyor? Erdoğan niçin böyle bir şey yaptı ve bundan sonra bu Türkiye'nin küresel eksendeki imajına nasıl bir etki yapacak? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Bir de Yöneylem Araştırma Şirketi oldukça başarılı sorularla bir saha çalışması yapmış. Bu saha çalışmasının tamamını değil ama bizim bazı kör noktaları yorumlayabileceğimiz verilerini de mercek altına alıp yorumlamaya çalışacağım. Tamamını özetliyorum. İhvan hareketine destek vermek için meydan meydan gezip dört parmağıyla birlikte Rabia Meydanı'nı işaret ederek oradan mülhem oluşturduğu o dört parmakla birlikte senelerce İhvan hareketine selam çakan, onlara mesaj yollayan Erdoğan bu hareketi destekleyen, küresel eksende yazılar ve makaleler yazabilen, Suudi prenslerini eleştiren Cemal Kaşıkçı'nın Türkiye'de katledilmesini, cesedinin parçalanmasına çok sert tepki vermişti. Ama bugün bu davayı Suudi Arabistan'a devrettiler, sattılar. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Türkiye artık nakit karşılığında egemenlik haklarını satan bir ülke noktasına geldi. Yani dün para verdiğiniz zaman, mülk satın aldığınız zaman vatandaşlık hediye ediyordu. Vatandaşlık hakkından vazgeçmişti saray iktidarı. Bugün el artırdı Erdoğan ve dedi ki parayı basarsanız biz egemenlik haklarımızdan da vazgeçeriz. Kaşıkçı davasını Suudi Arabistan'a devrettiler. Evet, bunun tek bir izahı var. Aslında İslamcılara selam çakan, aslında İhvan Hareketi'ne sonuna kadar destek veren Erdoğan sıkıştığı gün nakite çevirebileceği ne varsa, benim o meşhur örneğim var biliyorsunuz. Nakite çevirebileceği ne varsa A K P iktidar treninin lokomotifindeki o kazana onu atıyor ve yakıyor. Yeter ki çarklar dönmeye devam etsin, benim iktidarım yol almaya devam etsin. Evet, Türkiye egemenlik haklarından vazgeçmiştir. Kaşıkçı davasını Perinçek'ten mülhem söyleyelim demişti ya, siyasetin köpeği oldu artık yargı. Siyasetin Perinçek iddiasıyla köpeği olan yargı siyasetin emirlerini yerine getirdi ve nakite çevrilmek üzere Kaşıkçı davasını sattı. Bu çok kötü. Bundan çok daha kötü olan şey şu. Nakit bul da nereden bulursan bul. Bize para getir de nereden getirirsen getir. İktidarda kal da nasıl kalırsan kal diyen çok geniş bir kitle var Türkiye'de.
Erdoğan aslında onların aynaya yansımış hali. Erdoğan bu topraklardan çıkmış ve bu topraktaki muhafazakarları ve değerler üstünden muhafazakarlık yapmayan, bakın değerler üstünden muhafazakarlık yapanları gerçekten bir kenara koyuyorum. Ama çıkar üstünden, güç üstünden muhafazakarlık yapanların aynaya yansımış halini izliyoruz Erdoğan'ın bu tavrıyla. Son bir cümle söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Sokaklarda İslamcılık yapan, dış güçler üstünden hesap yapan, al işte dış güç parayı bastırdı, davayı satın aldı. Erdoğan'ın meydan meydan gezerek salladığı o dört parmağı Türk İslamcısına hediye ediyorum. Gelelim Yöneylem'in araştırmasına. Yöneylem başarılı sorular sormuş. Detaylı analizlerine baktım. Tüm sonuçları açıklamayacağım. Parti sonuçlarını çok detaylı yorumlamayacağım. Onları da size yansıtacağım. Zira parti oranları çok fazla değişmiyor. Artık parti oranlarını ezberledik. Neredeyse fixlendiler. Küçük oynamalar oluyor. Onları şüphesiz sizlerle paylaşacağım. Yöneylem geçen yıla göre Türkiye'nin durumu iyi mi, kötü mü oldu diye güzel bir soru sormuş. Aslında bu klasik bir anket sorusudur ve Türkiye'nin yüzde seksen sekiz nokta dokuzu ezici bir çoğunluk daha kötü oldu demiş. Bu bize şunu gösteriyor. Aslında A K P'ye ve Cumhur İttifakı'na oy veren kitle nasıl bir çukurun içine düştüklerinin farkındalar. Bu bize bir şey daha gösteriyor. Bu kitle hala şu iflası, şu çöküşü Erdoğan'ın geriye döndürebileceğine inanıyor. O kadar güçlü bir imaj yapmışlar. İşte o medya ile birlikte o kadar güçlü bir Erdoğan pazarlaması yapmışlar ki kitlelerin ciddi bir kısmı hala çöküşü, iflası görmelerine, o çukurun içine batmış olmalarına rağmen buradan çıkabilecek bir yorum ya da siyasal tepki veremiyorlar. Sizce Türkiye'nin durumu önümüzdeki yıl iyiye mi gidecek diye bir soru sorulmuş. Burada da yüzde altmış iki nokta dokuzu daha kötüye gidecek. yüzde yirmi nokta dokuzu kesin iyi olacak demiş. yüzde yedi buçuğu değişmeyecek. Yani yine yüzde altmış dokuz, yüzde yetmişi ya da daha kötüye gidecek ya da değişmeyecek diyor. Böyle kötü kalacak. Sadece yüzde yirmisi iyiye gideceğinden ümit var. Buradan da şunu söyleyebiliriz. Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde kırk ama işlerin hiçbir zaman iyiye gitmeyeceğini bilenlerin oranı yüzde yirmi. Yani yüzde yirmi her şeyin çok daha kötü olacağını bile bile, her şeyin çok daha kötüye evrileceğini bile bile sadece kimlik siyasetinden dolayı, sadece muhafazakar, İslamcı, milliyetçi kimliklerinden ya da Erdoğan'a olan aşklarından dolayı A K P ve Erdoğan'a destek veriyorlar. Meclis çoğunluğunu kim kazanır diye bir algı sorusu sorulmuş. Burada şunu çıkartabiliriz. Algı sorusu şu demek: psikolojik üstünlük kimde?
Yani halk, kitleler artık ne düşünüyor? Kime oy vereceksiniz değil bakın. Kim öne çıkar? Sizin algınız hangi istikamette? Bu kime oy vereceksiniz sorusundan daha önemli bir şey. Aslında genel kanaati gösteriyor. Artık ipi kim göğüsler? Bu soruyu böyle yorumlayabiliriz. yüzde elli beş nokta altısı Millet İttifakı parlamento seçimlerini kazanır diyor. yüzde kırk dört nokta dördü Cumhur İttifakı seçimleri kazanabilir diyor. Yani çok net bir şekilde psikolojik üstünlüğü muhalefet ele geçirmiş durumda. Ele geçirmemesi imkansız, zira şimdi ekonomik verileri sizlerle paylaşacağım. Ekonomik sorunların nedeni ülkede liyakatsizlik ve adam kayırmacılığın oluyor olmasıdır, geçerli olmasıdır diye bir soru sorulmuş. Yani çapsız adamlar ülkeyi yönetiyor. Çapsız adamları işte işe getiriyorlar, kadroları onlara veriyorlar. Sizce ekonomi bunun için mi çöktü? Özetle diye sormuş Yöneylem. yüzde kırk iki nokta sekizi tamamen katılıyorum demiş. yüzde yirmi dört nokta ikisi katılıyorum demiş. İkisinin toplamı altmış altı altmış yedi yapıyor. Ne katılıyorum ne katılmıyorum diyen altı nokta altı var. Katılmıyorum on altı, on üç nokta altı, hiç katılmıyorum dokuz nokta dokuz. Burada bir yüzde yirmi iki yirmi üç gibi bir şey çıkıyor. O kemik oyu burada da görüyoruz. Yani hayır katılmıyorum, ülkeyi çok iyi insanlar yönetiyor diyenlerin oranı yüzde yirmi üçe düşmüş durumda. Çöküşü, ekonomik çöküşün sebeplerini de aslında çok geniş kitleler görüyor. Hani bazen morallerimizi bozuyoruz ya, ekran, e, sokak röportajlarında çıkıp şey diyorlar. İşte çok pahalı, her şey çok kötü ama muhalefet yapıyor falan. İşte demek ki o nokta atışlarında okuma yapmamak lazım. Evet, böyle bir kitle var. Evet, bunlar hiç de az değil. Bakın yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört gibi bir istatistiki oran çıkıyor karşımıza. Lakin çoğunluk, çok geniş kitleler çöküşü ve gerçek sebeplerini biliyorlar. Ama zamlar milletin belini büküyor dediği için M H P'nin Kayseri Milletvekili Baki Ersoy önce disiplin kuruluna sevk edildi, sonra da partiden ihraç edildi. Demek ki gerçeği görüp ve bunu artık dillendirmek zorunda kalan milletvekili bile olsa Cumhur İttifakı içinde barınamıyor. Bu geldiğimiz nokta şu, bu bir körlük değil, bu toplumu körleştirme çabası. Eğer bir milletvekili çıkıp gerçeği söylerse onun üstünü çizebiliyorlar. Gemileri yakmışlar açıkçası. Peki bu pazar milletvekili seçimi olsa kararsızlar dağıtıldıktan sonra karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Erdoğan'ın A K P'sinin oy oranı otuz bir nokta iki, M H P'nin oy oranı yedi nokta sekiz. İkisini topladığımızda kırkın altına düşmüş durumdalar. yüzde otuz dokuz çıkıyor. Karşımıza C H P'nin kısmen bir oy artışı var. Yöneyleme göre yirmi sekiz nokta altı, H D P yüzde onda, Ee, İyi Parti'nin oy oranı on dört nokta beş, Saadet Partisi sıfır yedi, Gelecek Partisi sıfır beş, Deva iki nokta altı ve Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı bir nokta sekiz, Türkiye İşçi Partisi'nin oy oranı bir nokta üç. Erbakan soyadının ne kadar etkili olduğunu buradan gözlemleyebiliyoruz. Yeni kurulan partiler içinde kısmen sıyrılmaya başladı. Muhafazakar A K P'den kopan eski milli görüşçülerin oy oranlarını toplamaya başladı. Ama Fatih Erbakan yaptığı açıklamada ikinci tura kalırsa Kılıçdaroğlu'nun karşısında Erdoğan'ı destekleyeceklerini de söyledi. Şimdi ikinci turda Erdoğan mı, en önemli soruya geliyorum. Yöneylem'in yaptığı araştırmada ikinci turda Erdoğan mı muhalefetin adayı mı diye sorulmuş. Bakın muhalefetin adayı daha belli değil. Ortada bir işte kaşı gözü olmayan bir fotoğraf var. Vatandaşların yüzde elli bir nokta üçü muhalefetin adayı derken yüzde otuz iki nokta sekizi Erdoğan demiş. Kesinlikle Erdoğan'a oy vermeyeceğim diyenlerin oranları ilk defa yüzde ellinin de üstüne çıkmaya başladı. yüzde elli beşlere doğru bu rakam gidiyor. Bu rakamlarla birlikte artık tekrarladığımız bir şey var. Araştırma şirketleri de bu cümleyi tekrarlamaya başladı. Bir hata yapmazlarsa ve doğru adayla karşısına çıkarlarsa Erdoğan'ın seçim kazanma şansı mevcut şartlar altında kalmadığını gözlemliyoruz. Size sorum bu veriler hakkında olmayacak. Size sorum başlangıçta yorumladığım Kaşıkçı davasının Suudi Arabistan'a devredilmesi ya da satılmasıyla alakalı bir soru soracağım. Bu haberi duyduğunuzda ne hissettiniz? Bu haberi A K P'li yakınlarınızla hiç konuştunuz mu? Onlar hangi tepkiyi veriyorlar? Bunları yorum köşesine yazarsanız burada onları tartışabiliriz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.